Allah'a tevekkül ettiğimiz vakit bizim bu içimizdeki o iman ilacını kullanmış oluyoruz. Ama biz başımıza bir musibet geldiği zaman bu musibetten dolayı eğer Allah'ı hatırlamazsak, bunların hepsinin Allah'ın kontrolü olduğunu şuuruna varmazsak bu ilacı kullanmadığımız anlamına gelir. Orada da bu imanın bize pek bir yarar olacağını zannetmiyorum. Mealiyle başladık ve Arapçasıyla başladık. Sürekli kürsüye çıkan arkadaşlarımızın ve abilerimizin yaptığı bir adet oldu. Devam edelim dedik inşallah. Kendimize uyumlu olan bir sohbet hazırlayalım dedik abi. Geçen e, hastaneye gittim. Perşembe günüydü. Bazı bir sağlık sorunlarım ortaya çıktı. Bilmediğim tabii, benim de bilmediğim, sonradan öğrendim. Hastaneye gittiğimde hastanede gördüm ki abi, hani sabah gittim ama her katta insanlar tıklım tıklım böyle sıra bekliyorlar ya. Böyle bir şey görmedim ben dedim yani. Bu kadar hasta insan var mı acaba diye düşünüyordum. Hani Hastalar Risalesi'ni, Üstad'ın Hastalar Risalesi'ni okuyordum. Sürekli hastalardan, hastalardan neden bahsettiğini düşünüyordum ama yani insanların büyük bir kısmının da hastalığı olduğunu gerçekten kabul etmek lazım yani. Biz sürekli hasta olmadığımız zaman hastaneye gitmediğimiz için göremiyoruz ama insanların büyük bir kısmı da hastalar yani, bunu kabul etmek lazım. Hastalıkta gerçekten hani hangi gözden baktığın çok önemli mesela. Hakikat cihetinde baktığın zaman hastalık gerçekten insan için çok müthiş bir yarar yani. Çünkü insana kazandırdığı nimetler, kazandırdığı faydaların hani maddi anlamda değil manevi anlamda kazandırdığı serüven çok müthiş bir hazine, rahmet, rahmet hazinesi yani. Oradan baktım ama baktım hastalık yani normal maddi gözle baktığımda bu hastalığın belki doktorun teşhisinden sonra tedavi uygulamasından da herhangi bir ilaç kullanmasından sonra o illaki o hastalığın belki bir dünyada varsa bir tedavisi uygulanır. Bu hastalığından kurtulur. Hatta e, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın Üstad Hazreti Eyüp Aleyhisselam'a diyor ki Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı belki dünya hayatındaki yüz yıllık bir hastalığına, yüz yıllık bir ömrünü heba ederdi diyor. Ama bizim diyor bir hastalığımız var ki diyor, o hastalığımıza eğer ilaç bulamazsak, tedavi uygulayamazsak diyor, bizim iki dünyadaki büyük bir hastalık olur. Bu hastalık da bizim iki dünyamızın da yani zararla ziyana gitmesine vesile sebep olur diyordu. Ben bundan dolayı da geçen iyice böyle düşündüm. Bu üstadın Hastalar Risalesi'nde yirmi beşinci Deva diye bir yeri var. Hani burası beni çok etkilemişti. Acaba dedim burasının da bizim için bizim için önemli olan kısmı neresi yani, bunu neden üstad bizim için anlatmış dedim de biraz tefekkür ettiğimde gerçekten bizim için yani böyle nokta istinad bir yer yani burası, hani üstü böyle körü körüne geçinecek bir yer değil dedim. Burayı üstüne biraz tefekkür ettim ve bugün burayı yapmayı düşündüm.
Burası Üstad Lemalar kısmında Üstad bize Hastalar Risalesinden yirmi beşinci levhayı burada yazmış. Bunu başta bir okuyayım dedim. Ey hasta kardeşler! Siz gayet nafi, yararlı ve her derde deva, her derde deva ve hakiki lezzetli, kutsi bir tiryak isterseniz imanınızı inkişaf ettiriniz. Bak abi burası o kadar güzel ki her derde deva diyor yani. Bugün düşünün yani. Cengiz abi senin hastalığın olsun, normal maddi hastalığın olsun, ekonomik sıkıntı olsun, ailevi sıkıntın olsun. Başka aklına hangi hukuk alanında bir sıkıntın olsun, sosyal hayatta bir sıkıntı olsun, her derde deva diyor ya. Böyle bir şey yok yani. Çünkü bir ilaç var ve sen bu ilacı kullandığın an dünyandaki bütün dertler çözülecek yani. De- dertsiz bir dünya yaşayacaksın. Bu kadar güzel bir deva olamaz yani. Bunun diyor hakiki lezzetli olması için de diyor bu imanınızı inkişaf ettiriniz yani hakiki lezzet. Mesela bir nimet vardır, bir yemek yersin. Yemeği yediğin an o yemekten bir lezzet alırsın. Ama o yemeğin sonundaki o lezzet biter. Çünkü anlık zevktir yani. Dilimiz anlık bir nimetin tadına bakar. O nimetin sonunda o zevkten kayboluruz. Ama iman eden bir insan ve imanını inkişaf ettiren, geliştiren bir insan o imandan her saniye, her vakit lezzet alır. Çünkü her imanla, imandan dolayı her saniye Allah'a düşünür ve Allah'a düşündükçe bu sefer kalbinde ona karşı böyle bir zevk, bir ruhani lezzet alır. Bu insan için yani sürekli hakiki bir kutsi bir lezzet olur. Bunu da inkişaf ettirmenin yolu sürekli tövbe ederek istiğfar ve namaz ve kullukla o imanı ve imandan gelen istima ilacı kullanınız diyor Üstad. Şimdi mesela ben evdeyken yeri geliyor bazen e, ilaç alıyorum böyle. Öksü, e, e, nezle olduğumda, herhangi başka bir hastalığa kapıldığımda, hastaneye gittiğimde doktorun bana yazdığı reçeteden sonra eczaneden aldığım ilacı mesela ben kullanıyorum. Genelde şu anda bir hastalığım var mı? Şu anda kaşıntı diye bir hastalığım var abi. Bu ilacı bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum ama kullanmadığım zamanlarda da bu hastalığın gitmesini bekliyorum. Ama bu hastalık gitmez. Neden? Bu hastalığın gitmesini için gerekli olan hani ilacı kullanmam ve o ilacı düzenli olarak devam ettirmem lazım. Ben bazen aksatıyorum, bazen hani e, şeylerden, gevşeklikten diyelim hani aksatıyorum. Bu, bu süreçten dolayı tedavim düzgün böyle ilerlemiyor. Bundan dolayı da iyileşmiyor. Mesela Üstad diyor ki imandan gelen ilacı kullanınız. Mesela bizim biz beşeriz, aciziz. Hani sürekli günlük hayatta e, musibetlere maruz kalabiliyoruz. İmtihanlara hani düçar oluyoruz. Ama bunlarda ne oluyor? Mesela diyelim bir gün böyle başımıza bir musibet, bir kaza geldi. Orada Eğer ki imandan gelen ilacı, yani Allah'a tevekkül ederek bu işin sonunda yani her şeyin Allah'ın kontrolü altında olduğunu şuuruna varmazsak, her şey mesela biz biliyoruz ki her şeyde Allah'ın bir kontrolü altında var. Çünkü Allah'ın dünyada dönen her şey, kainatta dönen her şey Allah'ın hakim ismiyle yani hikmetle dönüyor yani. Hiçbir şey başıboş değil. Yani güneşin kendi ışığını vermesini, ziyasını vermesini, ağaçtan onun o yapraklarından almasını, topraktan suyunu almasını, ondan sonra elmanı vermesini, elmanın bizim yararımıza olmasını, bizim diğer işlerde kendimizi kullanmamız, yani hepsi bir düzen içinde oluyor. Ondan dolayı bunun düzen içinde olduğunu farkına varıp Allah'a tevekkül ettiğimiz vakit bizim bu içimizdeki o iman ilacını kullanmış oluyoruz. Ama biz başımıza bir musibet geldiği zaman bu musibetten dolayı eğer Allah'ı hatırlamazsak, bunların hepsinin Allah'ın kontrolü olduğunu şuuruna varmazsak bu ilacı kullanmadığımız anlamına gelir. Orada da bu imanın bize pek bir yarar olacağını zannetmiyorum. İman ilacı ise feraizi mümkün oldukça yerine getirmekle tesirini gösteriyor. Yani feraizi derken farzları yerine olduk yerine getirdikçe yani. Ne farzlar nedir? Namaz, beş vakit namaz kılmak, oruç, Ramazan zamanında oruç tutmak, zekatını varsa eğer verme imkanı varsa zekatını vereceksin, hacca gitme imkanı varsa onu yapacaksın. Diğer maddi e, haramlar varken manevi haramlar da var. Mesela Allah'ın istediği gibi mesela gıybetten uzak olacaksın, kibirlenmeyeceksin, haset etmeyeceksin, bunlardan da uzak olacaksın. Bunları yaptığın sürece diyor o ilaç tesirini gösteriyor. Yani nasıl yaparsın? Mesela Basri abinin bir anjiyo olayı oldu, oldu. Hepimiz biliyoruz. Bu anjiyo olayından dolayı doktor ne demiş ona? Şeker kullanma, yağlı içeceklerden, yağlı yiyeceklerden falan elinden geldiğince uzak dur. Ama bunları yapmadığı zaman, eğer ilacı da ise bunları yapmadığı için hastalığın tam böyle yararına bir tedavi uygulayamayacak. Uygulayamadığı için de hastalığı belki daha kötüye gidecek. Belki onun daha kötü hani sonuçları neden verecek. Gaflet ve sefahet, yani duyarsız olursan, Allah'ın iman ve sana verdiği iman hakkında eğer o nimeti doğru düzgün değerlendiremezsen, sefahet, haramlara dalarsan ve nefsin isteklerine göre, nefsin arzularına göre, hani helal, şey helal haram demeyip benim zevkim ve lezzetim neyi istiyorsa ona göre hareket edersen ve levhiyat-ı gayri meşru'a, yani helal olmayan dairelerde gezersen, helal olmayan eğlencelerde bulunursan, şu yazın mesela yaz geldi, düğünler başladı, düğünler haram helal demeyip kadın kız erkek karışık bir oyun havası var açık saçıklık içinde. Bazı yerlerde içki desen son sürat yani devam ediyor, her köşede var. Bunların içinde bulunursan o tiryakin ilacın tesirini men eder diyor yani.
Doktor bize bir ilaç verdiği zaman mesela doktor ne diyor o ilacı verdiği zaman? Arkadaşım diyor bu ilacın mesela reçetenin üstüne yazıyor. Bu ilacı şu şu ortamlarda, şu derecenin altında, şu sıcaklıkta veya şu gölgelikte bulundurunuz. Yoksa bu ilaç diyor size diyor etkisini aza-, etkisini vermez, bozulur gider diyor. Hiçbir işe yaramaz. Biz de eğer kendimizi bu gafletin ve haram yerlerin şu yazın verdiği e, rahatlığın içinde, karı kızların içine dalmaktan, düğünlere gitmekten, bu tür şeylere gidersek, şey yapar, takılırsak bizim, bizim bu imanımız zayıflayacak, zayıflayacak. Zayıfladıktan dolayı da bize yani Allah'ın bizi koyacağı imtihanların içinde bize e, fayda vermeyecek. Fayda vermemekle birlikte bize büyük bir azap da olacak yani. Çünkü ilacı biliyorsun, ilacı kullanmıyorsun. İlacı kullanmadığın için de acı çekiyorsun yani. Ama ilacı bilmesen, hastaneye gitsen mesela, doktora gitsen, doktor sana bir reçete verecek. Reçeteyi kullanmaya başladığı zaman, düzenli gittiği zaman ama bozmayacağım o düzeni. O zaman bir iyileşme süreci yaşayabilirsin. Ama doktor sana ilacı verdikten sonra sen ilacın ne olduğunu bildiğin halde eğer sen ilacı kullanmazsan sen başka çare bulamazsın ki zaten. Çünkü senin çaren belli yani, belirlenmiş. Bundan dolayı bizim imanımızı kurtarmamız ve imanımızı korumamız için elimizden geldiği kadar gaflet, haramlardan uzak, uzak duracağız. Nefsin istek ve arzularına kendimizi bir nebze böyle tutacağız. Ve helal olmayan dairelerde, eğlencelerde bulunmama, bulunmamaya çalışacağız. Bunun için gayret etmemiz lazım. Zaten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz e, peygamberliğini aldıktan sonra toplam yirmi üç yıl bir peygamberlik hayatı var. Ondan kalan kırk yılı da normal peygamberliğe yakışır bir hayat yaşamış. Ama kırk yaşından sonra peygamberlik ona geliyor. Bu yirmi üç yılın sadece on üç yılı imanla alakalı konuları bahsetmiyor. İmanı, insanların imanını inkişaf ettirmekle alakalı uğraşmış abi. Yani ondan sonra on üçüncü yıldan sonra zaten böyle namaz gelmiş, hac gelmiş, zekat gelmiş, oruç gelmiş. Bu tür emirler sonradan on üç yıllık dönemden sonra gelmiş sürekli. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayatına baktığımızda görevi itibariyle hani dünyanın, dünyadaki bütün insanların ve cinlerin hepsinin Rabbi. Bir de bütün asırlar yani. Ondan sonra gelecek kaç asır var. Peygamber Efendimiz'den şu an zamana kadar bin beş yüz yıl geçmiş yani. bin beş yüz yıllık insanların ve cinlerin peygamberi yani. O kadar büyük bir mevkide duran bir şahıstan bahsediyoruz. Bu şahsın durduğu mevkide kazandığı yani her dakika çok önemli bir vakittir yani. Fatih abi mesela bakımhanede çalışıyor. Fatih abinin boş kalmadığı yer, zamanlar olduğunu bize söylüyor. Sürekli çalışıyorum çalışıyorum diyor. Ama Fatih abi değil de başkası mesela ortacı bir adam olsa temizlik yapsa, temizlik yaptıktan sonra herhangi bir işi var mıdır? Yoktur. Orada gezer, burada burada kendi vaktini, mesai saatinin bitmesini bekler. Bunun gibi de Peygamber Efendimizin her dakikası çok önemli yani. Her dakikası değil, her günü, her saati imanı, insanlara imanı anlatmak, Allah'ı anlatmak konusunda çok önemli bir yer, önemli bir seviyeye sahip.
Ondan dolayı böyle düşündüm kendi kendime, on üç yıl boyunca, yani yirmi üç yıllık peygamberlik süreci var. Peygamberlik sürecinin on üç yılını insanlara hiçbir dini emir gözetmek için sadece Allah'ı anlatmış. Yani ne demiş? La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur yani. Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah'tan başka tapılacak hiçbir merci yoktur. Çünkü Allah'tan başka bir şeyi sen taptığın zaman bu sefer senin şeyin hani dairen genişliyor. Mesela sağlığı başkasından istediğin zaman bu sefer sağlık için başkasına men, men edeceksin. Başkasından bir şey isteyeceksin. Rızık için istediğin zaman bu sefer başka kapıyı çalacaksın. Diyeceksin bana rızkı ver diyeceksin. Mesela haksızlığa uğradığın zaman bu sefer başka bir hakimin kapısına dalacaksın. Bunları bunları yapacaksın diyor. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne demiş? O gün bütün her şeyi bir kenara bıraktı. La ilahe illallah deyin. Yani bütün her şeyinizi Allah'tan isteyin dedi. Çünkü Allah'tan başka hiçbir merci hani bunları karşılayacak şeyde değil. Hani baktığımızda insan gerçekten çok aciz. Hani aciz olduğunu nereden anlıyor? Bir belaya düçar olduğunda mesela bakıyor gücü kuvveti, yani gideceği dairelerde kuvvet yoksa, yani mesela ben hastalığa düştüm, gideceğim devlet hastanesine gittim, param varsa özele gittim. Özelden sonra da doktor bana çare bulmadı, büyük hastaneye gideceğim. Durumum yoksa ne yapacağım? Kaldım orada. Gideceğim başka yer çok önemli mevkilerde bir adam da yoksa ben orada kalacağım, yani kendi hastalığımda kalacağım. Ama orada eğer Allah'a güvenirsem, Allah'a dayanırsam, ben Allah'a dua edersem biliyorum ki en iyi doktorları belki benim ayağımı getirecek yani. Çünkü burada Allah'ın yani şeyi var, her şeye hakimiyeti var. Sen bunu unutursan, başka şeylere yönelirsen sen belki aciz bir şekilde orada kalacaksın. Başkalarına mesela rızık konusunda patrona yeri geliyor, sen çalışıyorsun. Al diyorsun ki ben eğer bu işte patronun istediği gibi çalışmazsam, patronun istediğini tamamen yapmazsam, patron beni kovarsa ben diyeceksin, ben evime nasıl ekmek götüreceğim derdine düşeceksin. Ama rızkın hakiki vereni Allah olduğunu eğer sürekli idrakında olursan, sen gerekli olduğu gibi Müslümanca bir çalışmanı yaparsın ama Müslümanca çalışmanın altında zillete girmezsin yani. Patrona her şeyini yaptığını, her şeyini yap demezsin. Her dediğini yapmazsın. Çünkü orada rızkın kimi verdiğini biliyorsun.